Bu büyük kamyonların buradan gelmemesini istiyoruz.
Anladım. Bu her
Trafik her gün aynı, her gün aynı. Karşıdan karşıya geçemiyoruz. Kaldırımlar dolu, yan taraf dolu, sağ taraf dolu, yaya geçemiyor. İş yerlerinin önü kapalı, gelen park edip bırakıp gidiyor. Yani buna ne belediye bir çözüm yapıyor, ne trafik bir çözüm yapıyor. Hiç kimse sahipsiz Değirmendere. Her gün, her saat trafik burada oluyor. Yaya bile geçemiyor buralarda.
Kamulaştırma kararı var.
Yani.
Bizden ilgisi yok. O tarafı yıkacaklar. Bizden ilgisi yok. Bu taraf yıkılmıyor. Karşı taraf yıkılacak. Onun için oralara gelmişti. Bizden herhangi bir sıkıntısı yok yani.
Trafik ya, kömür kamyonları olsun, tırlar olsun hep burayı kullanıyorlar. Kestirme olduğu için ana yolu kullanmıyorlar. Sıkıntı o yani. En azından gündüzleri kamyonlara bu yolun yasak olması lazım. Ses, gürültü. Bura ana cadde değil sonuçta. Ana cadde arka taraf olduğu için yani kömür kamyonları olsun, ne bileyim taş kamyonları olsun hep burayı kullanıyorlar. Kestirme yol olduğu için.
Yaklaşık ben 45 yıllık burada esnafım. 45 yıldır buralarda doğru dürüst bir çalışma yok. Çok çok yavaş çalışma var. İlgisizlik var. Özellikle Değirmendere'ye çok ilgisizlik var diye düşünüyorum. Yetkililer buralara biraz gelip baksınlar. Yani burası şehre uzak bir yer değil. Şehir merkezinden 3 kilometre uzakta bir mahalle burası. Hiçbir yetkiliyi burada gördüğümüz falan yok. Yani belki imkanları doğrultusunda yapmıyorlar, yapamıyorlar. Ama biraz ilgilenmeleri lazım, biraz gelip görmeleri lazım. Burada birkaç, bir iki kavşağın genişlemesiyle bu sorun büyük bir çoğunluğu giderilecektir. En azından ilk etapta buradaki kavşağın biraz genişletilmesi lazım.
Yolların genişlemesi. Başka bir şey değil yani. Bunun başka bir şey antivirisi yok bunun yani. Ne yaparsan yap, bu da gene aynı. Büyük kamyonlar buradan geliyor. Büyük kamyonları bu yandan vereceksin, küçük arabaları buradan vereceksin. Tırlar, kömür arabaları bilmem ne.
Burayı kestirme diye mi kullanıyor?
Tabii canım, buradan hep gelip geçiyorlar. Kestirme olduğu için. Ne oluyor bu sefer? Bir lamba yandığı zaman 30-40 araba birden kilitliyor. Onun için yani bu Değirmendere'nin vaziyeti burası böyle. Ya buna açık kalsın, ya kapatın, ya bu trafik yoğun, bunu engellemeye bakın. Ama nasıl olacak bilmiyoruz işte. Ya tünellerin çıkmasını bekliyorlar. Çevre düzenlemesi için buradan ta karşıya geçecek. Oradan bu yana gelecekmiş. Bir şeyler bir şeyler diyorlar. Burada yıkılacakmış ama ne zaman?
Körüklü Mezarlığı'ndan 20 dakikada Değirmendere Mahallesi'ne çıkıyorum. Düşünebiliyor musun? Bu nedir yani? Bu kadar, bu çözülür, çözülmez değil. Dediğim gibi büyük vasıtaları sokmayacaksın kardeşim. Bu kadar basit yani. Bu bir sanayi mahallesi, bir Değirmendere Mahallesi, işte bir Erzurum Yolu Caddesi. Hepsi burada birbirine karışıyor.
Onun için tek yöne çevirirseler kısa bir çözüm olabilir. Olur. Ben inanıyorum buna. Bu da tabii yerel yönetimlerdeki trafik komisyonlarından geçmesi gerekiyor. Onların alacakları karar. Fakat ben sesimi ne kadar duyururum bilmiyorum artık. Biz inşallah karar alırlar. Yani kısa bir çözüm olsa çok hoş olur.